Yakından tanıdığı, sevdiği, fikirlerine önem verdiği, programımızın gülü, güzelliğin sembolü, Arda Güler'in röveşata golü gibi bir isim. Asistan Cansu bizimle birlikte. Hoş geldin Cancuğum.
Hoş bulduk Kadir Bey. Arda Güler'in rövaşata golü mü atmış?
Cansu'yum bunun ne önemi var bebeğim şimdi? Yani ben seni motive etmek, yani şaşalı bir giriş, anladın? Sen şimdi yani niye bunu ciddiye alıyorsun ya?
Hayır yani Arda Güler'in rövaşata golü gibi dediniz de ha neye benzediğimi merak ettim yani o açıdan soruyorum.
Ya şimdi Cansu'yum bebeğim, yani bazı şeyleri hayal etmek gerçeğini yaşatmaktan daha çok heyecan veriyor insana. Yani uzun süre bir şeyi düşünürsün, hayal edersin. Sonra o hayalin gerçek olunca dersin ki keşke bu hep hayal olarak kalsaydı, anladın?
Anlamadım.